Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber Subway Surf oynuyoruz. Bildiğiniz gibi bu bölüm şey yapacağım. 24 tane vazo topladım. Ve şimdi sizle beraber onu 25 tane vazo yapacağım. Kastıran başta. 25 vazonun sonunda bize ne verecek bunu göreceğiz arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey verir. Umarım ki. Bu arada Fest okunuyor sanırım, bilmiyorum arkadaşlar. Belki başka da okunabilir. Size İngilizce iyi okuyanlar anlıyor. Neyse. Şu paraları toplayan hem o şey vazo gördük arkadaşlar bir tane. Ne verecek? Göreceğiz. 25 vazo tamamladım. 10 değil. 15 değil. 25. Ben bir kere ölünce verecek arkadaşlar. Fast mi fast mı onu tamam arkadaşlar. Ölürüz. Fast mı fast mi bilmiyorum. Neyse o yazıyı da tamamlayalım arkadaşlar. Sıyı da bulduk. Tamam, şunu yapıyorum. Tek bir harf kaldı değil mi arkadaşlar? Sanırım öyle. Ha. Evet, yaptık. Oo, tamamladık. Gümüş sandık vardı. Güzel. Bak bunu sevdim. Acaba 25 tane de 25 vazo tamamladık. Ondan ne verecek bu arada öyle. 25 tane vazo tamamladık. 25 tane kaykay vardı arkadaşlar. Kaykay ödülümüzü aldık. Ve gümüş sandığımızı açıyoruz. Gitar. Oğlum bu gitar adam kaç lira ya? Reklam çıktı arkadaşlar. Neyse.
Kaç lira bu kitap? Lira diyorum. 200 tane. Ben nerede toplayacağım arkadaş? Sen bu bizden dalga geçiyorsun sanırım. Neyse arkadaşlar, iki tur daha yaparız videoyu, sonra kapatırız. Sıkıcı olmasın video. Neyse, kaykay ödülümüzü aldık. 25 taneyi tamamladık. Artık buna ne zaman şey geleceğini bilmiyorum. Böyle ne yap desin. Yeni güncelleme etrafı değiştiriyor. Yeni güncelleme ya işte. Bildiğiniz gibi belki bilmiyorsunuz. Onun için bir şey demiyorum ama. Neyse. Birinci bölümü ne? Subway Surfers'da ben başka haritadadı sanırım. Şunu alalım. Sanırım başka haritada şey yapmıştık arkadaşlar. Ne yap? Böyle haritayı güncelleme sonra tabına geçtik. Ben arkadaşlar bunu video dışı çok oynamıyorum. Ama yeni güncellemeye geliyor, arada sırada bir bakıyorum. Günde mesela bir kere bakıyorum. Ya da internet olmadığı vakitlerde bakıyorum. Mesela bir yere gidiyoruz. Yeni güncellemeye geldiğini ben hep sizden size çekeceğim arkadaşlar. Bu her şeyde değil. Farklı farklı. Bu arada arkadaşlar bugün Clash Royale gelebilir. Onun için takipte kalın. Clash Royale'de sandıktan bakın bana ne çıktı. <clears throat> Sesim bir başka oldu ha. Sandıktan çok güzel bir şey çıktı. Takipte kalın ve görün böyle. Tavşan gibi çığırıyoruz. Lan abicim anlamadan oldu ya. Neyse bir kaykay kullan. Kaç? Lan çekil önümden. Ha, 41 tane kaykayımız var arkadaşlar. Çok güzel.
Bunun bir hakkını yapsam değil mi? Bunu şey yapsam, Google'dan indirsem, hakkını bir yapsam değil mi? 999 milyon 999 bin 999 tane kaykay olurdu. Lan sese yoktu direkt kaykay gitmedi, şey gitti. Lan nasıl öldüm? Neyse. Lan çık reklam. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Farklı videolarda, farklı serilerde yine beraber olacağız. Benden şimdi bu kadar. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.